Serenay Sarıkaya'yı İspanya dönüşü havalimanında görüntülüyoruz. Makyajsız hali gözlerden kaçmayan güzel oyuncu neredeyse kendi kilosunda bir bavulu taşımaya çalışıyor.
İyi akşamlar Serenay Hanım.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Güzel oyuncunun adının aşk dedikodularına karıştığı Arda Turan yılbaşını Türkiye'de, Serenay Sarıkaya ise İspanya'da geçirdi.
İspanya sıcak mıydı?
<laughs>
<laughs> İstanbul oldukça soğuk da. Haberini aldık biz hemen.
Evet, çok güzelmiş.
Bu Arda Bey'le olan durumlara ne diyeceksiniz? Çok yazılıp çizildi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Serenay Sarıkaya eski aşkı Çağatay Ulusoy'la aynı uçakta olduğuna dair haberleri ise yanıtsız bırakıyor.
Çağatay Bey zannediyorum aynı uçaktaymış sizinle. Çağatay Bey'le mi döndünüz yurda?
Çağatay Ulusoy'la uçakta samimi görüntüler sergilediği iddia edilen Serenay Sarıkaya farklı bir kapıdan çıkış yaparak kameraları yanıltmaya çalışıyor.